Selamlar herkese. Philips LatteGo Espresso makinesinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Ee, ilk defa bir ürüne ikinci videoyu çekiyorum. Ee, çünkü ilk videomuzun üstünden yaklaşık bir iki buçuk sene geçmiş. Ee, tabii biriken, yeni karşılaşılan sorunlar oldu. Ben bunları yorumlarda yardımcı olmaya çalıştım ama e, artık baktım ki sürekli sürekli aynı şeyleri e, yapanlar oluyor. Yani yanlış kullananlar ya da anlam veremeyenler oluyor. O yüzden bir video daha çekelim dedik. E, hem de e, ilk videoda benim göstermediğim birkaç ufak şey de olmuş. Şimdi size onları da göstereceğim. E, öncelikle yani ilk video olan ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çünkü ben beklemiyordum. Yani üç yüz bin üstünde bir izlenme ve e, binlerce yorum geldi. Ee, bazıları bir sorunla karşılaşıp yazdılar. Bazıları e, böyle bazen benim bile deneyimleyemediğim ama insanların kendi çözdüğü şeyleri belirttiler. E, bazıları servis tecrübelerini paylaştılar. Yani orada güzel bir ekosistem oluşturduk aslında o videonun altında. E, çok güzel bir şekilde yardımlaştık ama ikinci bir videoyla bütün eksiklikleri şimdi tamamlayacağız. E, önce bir düzeltmeyle başlayayım. Ben o videoda zaten açıklamada belirttim ama e, o videoda şuradaki süt haznesinin e, takıldığı çubuğu şöyle anlatmıştım. E, demiştim ki makine sütü buradan içine alıyor, buharla karıştırıyor. Buharla karıştırdıktan sonra size e, süt köpüğü olarak veriyor demiştim. Orada bir düzeltme yapacağım. Bu çubuk bildiğimiz şu dışarıda gördüğünüz profesyonel büyük espresso makinelerin yanında bulunan buhar çubuğu. Yani buradan siz eğer hazneyi takmayıp sadece süt köpüğü almak istiyorum dediğinizde buradan sadece buhar veriyor. Yani içine bir şey çekme söz konusu değil. Aslında bu bilgiyi kullanıcı ne yapacak? Çok önemli değil ama hani şey tereddütünde kalanlar oluyor. Acaba içine süt çekiyor da pis mi kalıyor? Hani temizlemem mi gerekiyor gibi kafanızda soru işaretleri kalmasın diye e, düzeltiyorum, belirtiyorum. E, buraya sütü taktığınız zaman e, buhar kenarından geçerken bir vakum etkisi yaratıyor. Orada süt buharla, sıcak buharla harmanlanıyor ve süt köpüğü olarak size geliyor. E, bu çubuğu aynı zamanda bardağı ısıtırken falan da kullanabilirsiniz. E, şimdi gelelim karşılaşılan sorunlara. Birincisi şu. E, eğer çekirdek kahve kullanıyorsanız çok sorun yok. Ama buradan e, eğer toz kahve, yani öğütülmüş kahve e, döküp de kullanacaksanız bu genelde bu işlem tek seferlik oluyor. Yani sizin buradan bir veya iki ölçü maksimum koyup tek bir bardak kahve alıp ya da yan yana koyup işte oradaki modunuza göre değişir ama genel olarak tek seferlik bir kahve koymanız lazım. Bir veya iki ölçü. Siz bu ölçünün üstüne çıkarsanız, buradan kahveyi çok fazla miktarda boşaltırsanız makine koyduğunuz şeyi presleyemiyor. Presleyemeyince iptal ediyor, içine döküyor kahveyi. Eğer diyorsanız ki ben toz kahve koyuyorum koyuyorum sürekli içine dökülüyor. Bunun sebebi fazla koymanızdır. Bir.
İkincisi de e, toz kahve koyup da buradan, canım şurayı bir yakın gösterir misin? Buradan şu en alttan toz kahve modunu seçmiyorsanız da sistem sağlıklı çalışmaz. Yani kahve öğütmeye çalışır, e, şey pardon çekirdek öğütmeye çalışır. Öğütürse işte üstüne ekleyebilir, yine sıkıştıramaz. Öğütmezse programı iptal eder, sizin burada koyduğunuz da boşa gider. O yüzden sizin e, kahve koyma işlemini, yani toz kahve koyma işlemini şu bekleme modunda yapmanız lazım. Şimdi tekrar ediyorum. Toz kahveyi bir veya iki ölçü dışında daha fazla koyarsanız sıkıştıramaz, program iptal olur. Bir kere bunu yapmayacaksınız. İkincisi de şu, e, siz buraya zamanında çok kahve koyduğunuz için belki, bilmiyorum tam sebebini, ya da buhardan, nemden de olabilir. E, çünkü kahve demlenirken oradan buhar çıkıyor. E, bu koyduğunuz toz kahveyi koyduğunuz bacanın etrafına kahveler yapışırsa siz bazen koya koya orada bir e, böyle orayı tıkıyorsunuz. Kahve tıkanınca, üstten koyduğunuz burada tıkanınca aşağı düşmüyor. Ya da az düşüyor. E, hal böyle olunca kahve normal, yani adımlar kahve normal demleniyormuş gibi ilerliyor ama makineden sadece su akıyor. Niye? Çünkü boş şeyi presliyor. İşte içinden sıcak su geçiriyor. Buradan bardağa dökülüyor. Siz de diyorsunuz ki ben toz kahve koydum. Niye sadece su veriyor? Çünkü burada tıkanmış olabilir. Sizin bu kanalı bir çubuk yardımıyla, bir kaşığın arkasıyla, bir şeyle aşağı doğru ittirip o kanalı açmanız lazım. Mantığı ilk videoda söyledim ama anlamayanlar olmuş. Yine burada üst, altını çizeyim. Siz çekirdek kahve de koysanız, toz kahve de koysanız kahveler aynı yere düşüyor. O ilk videoda gösterdiğim gibi iç ünitenin ortasına düşüyor, o sıkıştırılıyor, içinden su geçiyor. Mantık bu. Aynı kanalın kenarından öğütülmüş kahve yine o boşluğa düşüyor ya da siz elle koyduğunuzda yine aynı boşluğa düşüyor. O yüzden siz hem o yanda biraz gözüküyor, kenardan çaprazdan bakınca gözüküyor, hem e, öğütülmüş, yani öğütücü tarafından gelen toz kahvenin kanalını da böyle bir temizlemeye çalışın, orada tıkanmasın. E, farklı hatalara sebep olabiliyor, uyarılara sebep olabiliyor. Bir de normal bacanın e, temiz olması, boş olması lazım. O yüzden bu iki şeye dikkat edin. Diğer bir konu şu, üçüncü soruna geliyorum. E, bu arada dediğim gibi toz kahveyi e, bekleme modunda koymanız lazım. Farklı modlarla değil. Yani makineyi çalıştırmadan toz kahve koyup çalıştırırsanız makine önce bir rutin temizliğini yapıyor, yine dökülür içine. Yani yine kullanamazsınız. Ee, diğer bir konu şu. E, şu içindeki üniteyi siz takıp çıkarırken makine yine bekleme modunda olmalı. Siz takıp çıkarıp makineyi kapatıp tekrar takmaya çalıştığınızda e, takamıyorsunuz. Ya da olur olmadık bir zamanda çıkarmaya çalıştığınızda çıkaramıyorsunuz. Sebebini göstereyim.
Bakın, bunun oturduğu yer şurada bir çark var. Bunun birden fazla dişlisi var içinde. Şuradan da içine de bakalım. Şurada göz şu dönen. Ee, bu çark eğer e, farklı bir pozisyonda kaldıysa siz bunu takamazsınız ya da e, bu takılıyken bazen biraz böyle e, kastırıyor şeyi, buradaki e, alanı kastırıyor, çıkaramıyorsunuz. En sağlıklısı bekleme modunda işlemleri yapmanız. Yani cihaz açık olacak, bekleme modunda olacak. Takamıyorsanız eğer e, her şeyi kapatın. Ya ünite olmadan bunu kapatın, su haznesini takın, cihazı açın. Ondan sonra takmaya çalışın bekleme modundayken olacaktır. Makine kendini ayarlar. Ha, her şeyi çok düzgün yaptınız. Çıkmıyor ya da takılmıyor diyelim ki. O zaman da tam takma esnasında şurada elinizde hafif parmağınızla şurayı oynatarak, çünkü bazen yağ azalmış olabiliyor, burası takılabiliyor. Şöyle elinizde hafif çevirir gibi yaparak takarsanız oturacaktır. Mesela şu an oturdu, çeksem de gelmiyor. Tık sesi bizde zamanla azaldı. O yüzden e, tık diye ses gelmeyebilir. Ona çok takılmayın. Ama tüm işlemleri bekleme modunda yapmalısınız dediğim gibi. Diğer bir konu şu. Şimdi nasıl bir psikoloji var bilmiyorum ama makine pahalı bir makine olduğu için bu makinayla Türk kahvesi yapmaya çalışanlar olmuş. Arkadaşlar bu makine espresso, tam otomatik espresso makinesi e, ya da en fazla filtre için öğütülmüş toz kahve koyabilirsiniz. Ya espresso için çekilmiş toz kahve, ya çekirdek ya da filtre için öğütülmüş toz kahve koyabilirsiniz. Onun dışında e, Türk kahvesi, oğlum ver onu bana, gel, ver onu bana, ver. Tamam.
Hadi gel.
Ee, ne diyordum?
Hı hı. Türk kahvesi yapın.
Ee, Türk kahvesi ya da e, granül kahve kesinlikle koymayın. Türk kahvesi zaten pişirerek, pişirilerek yapılan bir kahve. Yani siz Türk kahvesini çok acı olur yani ya da e, lezzeti gelmez yani kahvenin yapılırken içinde olması lazım Türk kahvesinin. O yüzden bir de Türk kahvesi çekirdek kahvelerin öğütülmüş halinin en ince olanı olduğu için e, gözeneklere girebilir, tıkayabilirsiniz. E, o yüzden kesinlikle Türk kahvesi veya granül kahve koymayın. Granüle zaten şok oldum. Granül kahve zaten suda çözünüyor. Yani siz sıcak suya ya da önceden bardağa granül kahveyi koyup üstüne su koysanız çözünecek zaten. Makineye niye koyuyorsunuz? Yani ona hiç anlam veremedim. Gerçekten hatırı sayılır şekilde granül kahve koydum, ne yapacağım, yapış yapış oldu diyenler oldu.
Deneysel mi yaklaşıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Akılları mı tutuluyor? Ee, ekonomiden dolayı protein mi girmiyor <laughs> yani inanın bilmiyorum ama siz bu alete niye granül kahve koydunuz? Hiç anlam veremedim. Sakın granül kahve koymayın. Temizliğiyle uğraşırsınız. Ee, buradan bazen damlama problemleri gelebiliyor. Ee, pardon, damla damla ak- akan şekilde kahve yapabiliyor. O zaman da ayarlardan temizlik modlarını yine diğer videoda makinenin nasıl temizlendiğine dair bir videomuz var. Solüsyonuyla, tabletleriyle makineyi temizlerseniz e, o sorunlar gidecektir. Ee, onun dışında son konu e, bazen alt ünitede fazla su birikmeleri olabiliyor. Eğer bu nadiren böyle ara ara oluyorsa sorun değil. Ama sıklıkla siz her kahve yapışınızda altta eğer e, çok su birikiyorsa o artık işiniz servislik. Yani contaları gevşemiş olabiliyor, başka kronik sebepleri olabiliyor. Bu arada bununla birlikte bu iki video, hayır aldığın oyuncağı. Bu iki videoda e, izleyip de yapamadığınız bir şey varsa, yani hala ısrarla olmuyorsa önce biraz zorlayın ama çözemiyorsanız artık işiniz belli ki servisliktir. Servisle görüşeceksiniz. E, kronik şey, şeyler, sorunlar olabiliyor. E, ya da siz kullanırken bir conta gevşeyebiliyor, su sızdırıyor. Ya içinde başka mekanik sıkıntılar, pompasında sıkıntılar oluşabiliyor. O durumlarda e, işiniz maalesef servislik. Evet, diyeceklerim bu kadar. Ee, yine diğer videodan yazılanlara, yorumlara bakabilirsiniz, açıklamaya bakabilirsiniz, o videoyu da izleyebilirsiniz izle, izlemediyseniz. Ee, bu tarz videolar hem e, alacak olanlar için faydalı oluyor. Yani nasıl bir cihazla karşılaşacaklarını biliyorlar. Hem de kullanırken sorun yaşayanlar için çok faydalı oluyor. O yüzden lütfen e, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bunu da söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.